Özellikle Cumhurbaşkanlığı güvenlik politikalarında etkili olan bir kişiyle görüşmemde İsrail bizim için niye tehdit olsun ki diye bir sözü de duydum. Yani bizim ne olacak ki yani?
Neden?
Biz niye ne yaptı bizimle ticareti niye keselim ki? Ya bunu kulaklarımla duydum. Niye ticareti keselim ki?
Çok önemli. Yani Cumhurbaşkanlığı
İsrail'le bizim ticaretimiz var. Cumhurbaşkanlığı'nın güvenlik politikalarını belirleyen birimde çalışan bir bürokratımız bunu söylüyor. Yani niye biz İsrail'le ilişkiyi keselim kardeşim? Arap ülkeleri kessin. Ha, belki o boyutu da vardır. Ama burada bir sıcak bir çatışma var. Türkiye'nin karşısında yani biz DAEŞ'i biliyoruz. Irak'ın kuzeyinde, Suriye'nin kuzeyinde Mossad'ın neler yaptığını biliyoruz. Komutanım burada varken bize düşmez bunları söylemekte. Mossad'ın burada CIA'in neler yaptığını, hangi planları icra ettiğini açık kaynaklara düştüğü kadarıyla biliyoruz. Dolayısıyla bir tehdit değerlendirmesi yaptığımızda İran ve Türkiye'nin tehdit eden cephenin bir cephe olduğunu görüyoruz. Bir cephenin olduğunu görüyoruz.